Sonunda beklenen an geldi. Bilgelik Okulumuz başlıyor. Arkadaşlar, daha önce de söylediğim gibi bu çalışma aslında tam 12 modülden oluşuyor. Bugün ilk modülümüz. Daha sonra sırasıyla, hani daha önce söylediğim gibi A'dan Z'ye demiştim ya, adım adım bilinçaltınızı kodlama programımız var. Örnek, bu çalışmada 5 tane cümlemiz olacak. Bu 5 cümlenin dışında en az 3-4 tane teknik vereceğiz. Bunlardan bir kısmını bir ay boyunca tekrar edeceksiniz. Bazılarını bir kez yapacaksınız. Ama o 5 cümle 12 ay boyunca size eşlik edecek ve her ay yeni bir modülde yeni bir şey ekleyerek gideceğiz. Belki bir komut vereceğiz, belki bir sembol vereceğiz. Nihai sonuçta amacımız bilinçli olarak bilinçaltımızı tam olarak kodlamak. Yani yeni bir ben yaratmanın ilk adımı bu. Hani hep diyorsunuz ya, hocam sizi dinliyoruz ama bunu pratikte hayata geçirmekte zorlanıyoruz. Bu cümleyi o kadar çok duydum ki ve yine en çok şu soruyu soruyorsunuz. Nereden başlayacağız? İşte buradan başlayacağız. Bugün inançlarımızdan başlayacağız. Sizden tek ricam var, o da şu. Lütfen bu çalışmaya sadık kalalım. Çünkü bu çalışmayı sizlerle birlikte kendim de başlatacağım. Ve açık söylemek gerekirse aslında bu benim çok eski bir çalışmam. Tabii ki güncelledim, üzerine yeni bilgiler ekledim. Geçmişte çalıştım ve birebir karşılığını aldım. Fazlasıyla aldım. Bu defa o pas geçtiğin, çok öncelik vermediğin, vermediğin içinde de hayatında sürekli aynı döngüyü yaşadığın o birkaç konuyu da bu çalışmayla tamamen bitireceksin dedim. Biz bunu hep birlikte yapalım. Ve gerçekten 12 ay sürsün. Ve tekrar ediyorum, ben de sizle birlikte başlayacağım. Çünkü gerçekten geçmişte çok inandığım ve karşılığını aldığım bir çalışma bu. Güncelledim. Yeni teknikler ekledim, yeni konular ekledim. Biraz kapsamını genişlettim. Aslında bu defa hep birlikte o değişim ve dönüşümü gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Disiplinli bir çalışma istiyorum sadece. Biraz azimli, biraz sabırlı ama en önemlisi kararlı ve disiplinli olacağız. Bir de sadık kalmamız gereken konular var.